1. Rotate. Positive rate.
Merhaba arkadaşlar, ismim Semih, Fly Virtual kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Microsoft Flight Simulator için yeni bir bilgisayar toplayacağız. Microsoft Flight Simulator'ın 2020'de yeni versiyonuyla beraber yeni teknolojileri desteklemesi, getirmesi ve işte mesela DLSS 3 gibi desteklerin de gelmesiyle birlikte yeni bir bilgisayar toplamanın daha iyi olacağını düşündüm. Kanalımda daha önce Flight Simulator'da yaptığım uçuş gibi videolarını paylaşıyordum. Ufak bir eğitim serisi de hazırlamıştık. Şimdi bu bilgisayarla beraber biraz daha bu konuda yoğunlaşmış olacağız. Bilgisayarımızın özelliklerini şöyle kısaca söylersek, anakart olarak Asus'un Z790 Hero anakartını kullanacağız. Intel'in 13700K işlemcisini kullanacağız i7. Trident Z5 32 GB DDR5 RAM kullanacağız. Bu RAM'lerimiz 6000 MHz hızında çalışacaklar. 2x16 kitin şeklinde. Ekran kartımızda tabii ki Asus'un yeni 4000 serisi 4090 ROG Strix Gaming ekran kartını kullanacağız. Sistemimize Asus'un Aura Sync destekli ve Aura Edition PCI 5 ve ATX 3 destekli 1000 Watt'lık güç kaynağında güç katacağız sistemimize. Sistemimizi soğutmada işlemci için H100i Elite Corsair'ın 240 mm'lik soğutucusunu kullanacağız. Bu sistemimizi de Asus'un TUF Gaming GT502 kasasına kuracağız. Monitör olarak da yine Asus'un PG32UQR monitöründe 32 inçlik IPS 4K'lık monitörümüzü kullanacağız. Bilgisayar parçalarını seçerken kendisini oyuncu sektöründe yıllardır kalitesiyle kanıtlamış olan Asus'un parçalarını kullanmaya önem gösterdik. İlk önce ayrıntılı incelemeye Asus'un anakartıyla başlayacağız. Bu anakart ROG Maximus serisinden Z790 Hero anakartı. Bu anakartın en büyük özelliklerinden bir tanesi PCI Express 5.0 desteğinin bulunması. Aynı zamanda LGA 1700 soketiyle ve Z790 chipsetiyle beraber 12. ve 13. nesil Intel işlemcileri destekliyor. Bu anakartta aynı zamanda Wi-Fi 6E, Wi-Fi desteği bulunmakta. Thunderbolt 4 çıkışları, USB 3 Gen 2 çıkışları bulunmakta ve ayrıca 192 GB 7800 MHz'e kadar RAM desteği bulunmakta. Şimdi ayrıntılı olarak baktığımızda kutusu da zaten gayet şık bir şekilde bir kutusu var. Şöyle açtığımızda görebiliyoruz. Yani Asus Republic of Gamers serisi de zaten kalitesini yıllardır oyun sektöründe gösteriyor. Şöyle baktığımızda yani hem tasarım olarak hem ürün kalitesi olarak ne kadar kaliteli bir anakart olduğunu görebiliyoruz.
Anakartta 4 tane RAM slotu bulunmakta. DDR5 destekli. Intel 12. ve 13. nesil işlemciler için işlemci soketi ve soğutma blokları, işlemcinin etrafındaki Z790 chipset için soğutma blokları bulunmakta. Burada SSD, NVMe SSD girişleri bulunmakta. Burası da PCI 5.0 destekli PCI girişleri. Bu ikisi 5.0 destekli, bu 4.0 destekli olarak çalışıyor. Burası ana giriş olduğu için bunu normalde böyle yapabiliyorken diğer anakartlardaki gibi burasının büyük mesela 4090 gibi ekran kartlarında kullanılması amacıyla şöyle butonla şey yapılabiliyor. Yani Asus hız aşırtma için de çok destek verdiği için burada güç bağlantıları, işte hız aşırtmada uzay montajda kullanılabilmesi için işte start butonları falan, bütün her şey gayet kaliteli duruyor. Burada ayrıca sesle alakalı ses kalitesini arttırmak amacıyla Asus'un yıllardır kullanıcılarına sunduğu Supreme FX ses çipleri de burada bulunmakta. Kutuya böyle bu şekilde baktığımızda çok şık şekilde zaten açılışı var. Ayrıca kutu içeriği de çok zengin. Republic of Gamers serisinden olmasının da artı tabii ki kaçınılmaz. Yıllardır CD'de gelen sürücüler artık bir flash bellekte geliyor ve USB 3.3 destekli bir flash bellekte geliyor. Ayrıca burada ekran kartına benzer bir cihaz var. Bu cihaz SSD'leri takmak için PCI 5.0 hızında çalışması için bir ek konulmuş şekilde. Ama çoğu kullanıcının bunu kullanacağını pek zannetmiyorum. Çünkü bunu taktığımızda ekran kartının hızını da PCI yani X16'dan X8'e düşürüyor. Burada yine Asus'un kendi ufak bir işte sitesinde kullanmak için bir indirim kodu gibi bir şey var. Yine kablo olarak çok zengin olduğunu görüyoruz. Burada bahsettiğim Wi-Fi 6E destekli Wi-Fi antenleri var. Burada işte diğer kablolar. Burada fan holder. Asus DDR5 RAM'ler yüksek megahertzlere çıktığı için gerekebilecek ek soğutmalar için anakartın üst kısmına monte edilebilecek bir fan holder koymuş. Fanlar için kullanılabiliyor. Yine diğer parçalar. Bu da bir fan holder şeklinde. Bu da üzerindeki resme göre işlemci için konulmuş bir şey. Burada yine diğer parçalar. Kablo düzenleyici. İşte şöyle bakalım. İşte küçük vidalar var. SSD'leri falan takmak için, SSD'leri oturtmak için, anakartı kasaya monte etmek için kullanabileceğimiz çok fazla vida mevcut. Burada da SATA kabloları mevcut. Şöyle. Yani gördüğünüz üzere Asus'un kutu içeriği de gayet zengin.
Bu toplayacağımız sistemi güç kaynağı olarak güç vermesi için PCI 5 destekli ve ATX 3.0 destekli Asus'un yeni çıkardığı yeni seri ROG Strix serisinden 1000 volt güce sahip Gold sertifikalı Aura Edition bir güç kaynağı kullanacağız. Bu güç kaynağının en büyük özelliklerinden bir tanesi PCI 5 destekli olması. Hepinizin muhtemelen bildiği gibi yeni çıkan 4000 serisi ekran kartlarında 16 pinlik bir giriş var ve 4 tane 4 eski tip PCI Express girişini 16 pine çeviren bir kablo çıkıyor ekran kartının içinden. Ve bu kablonun bazı kullanıcılarda belli bir süreden sonra yanma yaptığı bildirildi. Bunun için bu güç kaynağında direkt hali hazırda bir tek kablo olarak 16 pinlik çıkış var ve bu kabloyla 600 Watt'a kadar güç verebiliyor bu güç kaynağı. Aynı zamanda 0 desibel özelliğiyle %50'nin altındayken hiçbir şekilde fan çalışmıyor. Güç kaynağımızın kutu içeriğine baktığımızda yine Asus'un Republic of Gamers serisinden premium bir hissiyatı olan bir kutusu mevcut. Güç kaynağı full modüler olduğu için kablolarımız var. Şöyle birazdan açacağım bunları. Evraklarımız, işte kullanım kılavuzu, garanti belgesi vesaire. Ve burada hem İngiliz hem de Avrupa için priz fiş girişini koymuşlar. Güç kaynağımızı da sol tarafta gayet güzel bir şekilde yerleştirmişler. Şu şekilde güç kaynağımız gayet güzel, modüler ve sağlam duran bir yapıda görünüyor. Diğer girişlere baktığımızda SATA, işte Molex, PCI Express girişleri ve burada 16 pinlik 600 Watt'a kadar güç verebilen bu yeni Nvidia'nın 4000 serisi ekran kartları için özel olarak geliştirilmiş giriş bulunmakta. Diğer girişlerimiz de standart şekilde ve burada da anakarta bağlayıp Asus'un Aura Sync ile çalışmasını sağlayan, diğer parçalarla senkronize olması sağlayan giriş var. Arka kısımda da işte kablo girişi, açma kapama tuşu ve 0 desibelde, yani %50'nin altındayken güç tüketimi, fanının çalışmamasını sağlayan buton burada mevcut. Kablo içeriğine baktığımızda da yine Asus'un diğer Republic of Gamers serilerindeki gibi çok fazla içeriğin, yani zengin bir içerik olduğunu görebiliyoruz. Burada PCI Express kabloları, işte diğer kablolar. Bahsettiğim size 16 pinlik giriş kablosu mevcut. Burada SATA kabloları, PSU kabloları, işte işlemciye takabildiğimiz CPU, PCI Express. Burada yine bir tane daha direkt 16 pinden 16 pine kablomuz mevcut. Bu da anakartın güç kaynağı. Ve bu da RGB kablosu. Şu şekilde 3 pinli ve bu tarafa da güç kaynağına giren kablomuz mevcut.
Sistemimizde grafik işlemci olarak bu sene yeni çıkan Nvidia'nın 4000 serisinden 4090 ekran kartını seçtik. Nvidia'nın kendi ürettiği Founders Edition'dan farklı olarak overclock şekilde geliyor. 2600 MHz normal hızı, 2640 MHz'de overclock hızına çıkabiliyor. Aynı zamanda 24 GB GDDR6X RAM'e sahip. Yani gördüğünüz üzere çok devasa bir ekran kartı bu. Açtığımızda zaten kurulumda daha da göreceğiz. Hoş bir kutusu var ekran kartının da. Burada güzel premium bir hissiyat uyandıran ROG Strix ile beraber. Şöyle açtığımızda 150 mm uzunluğunda Asus'un ekran kartı mevcut. Çok ağır. <laughs> 0 desibel teknolojisi fanları mevcut bu kartta da. Aslında kart şuraya kadar, ancak fan kısmı, soğutma kısmı çok güçlü olduğu için, çok yüksek güç tüketiminden dolayı Asus bu şekilde devasa şekilde bir fan koymayı tercih etmiş. Girişlerine baktığımızda burada iki tane HDMI 2.1 destekli giriş ve 3 tane DisplayPort 1.4 destekli giriş olduğunu görüyoruz. Sistemimize işlemci olarak i7 serisi 13. nesil 13700K işlemciyi seçtik. Bu işlemci 8 performans 8 verimlilik çekirdeği olmak üzere toplam 24 çekirdek barındırıyor. 30 MB cache belleği var. 3.4 GHz'de çalışabiliyor ve turbo frekansta 5.4 GHz'e kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda 128 GB'a kadar DDR5 RAM desteği bulunuyor bu işlemcide. 13700K'daki K aslında şunun göstergesi. Overclock için işlemci çarpanının kilidinin açık olduğunu gösteriyor. Yani mesela 13700'e göre çok daha rahat bir şekilde overclock yapılabiliyor. Yani Intel'in K serisi işlemcileri direkt kullanıcıların overclock yapması için özel olarak çarpan kilidinin açılmış olduğu işlemciler. Bu sistemimizin serin çalışabilmesi için soğutmayı Corsair'den tercih ettik. Kasamız Asus'un GT502 kasası da 13 fana kadar destekliyor. Biz bu sistemi kurarken 3, 6, 7 tane fan kullanacağız. 240 mm'lik bir sıvı soğutma sistemi kullanacağız. Ve bunlar için de RGB ve fan kontrolcü olarak yine Corsair'in Commander Core XT çipini kullanacağız. Sistemimizde RAM olarak G.Skill'in Trident Z5 serisi RGB RAM'ini kullanacağız. Bu RAM'imiz DDR5 ve 6000 MHz hızında çalışıyor. 2 x 16 GB, toplamda 32 GB RAM kullanmış olacağız bu şekilde. İkili bir kit şeklinde. SSD olarak da Samsung'un 970 EVO Plus 2 TB SSD'sini kullanacağız. Bu SSD PCI 4 destekli ve 3500 MB yazma ve okuma hızına çıkabiliyor. Sistem kurulumumuza önce anakartımıza işlemcimizi, RAM'lerimizi ve SSD'yi bağlayarak başlayacağız. Burada ekstra bir SSD'm var. Bu benim eski bilgisayarımdan içerikleri almak için. Bunu da takacağım ben.
İlk önce işlemciyle başlayacağız. Şöyle işlemcimizi alıp soketi kaldırıyoruz. Bunu böyle kaldırdıktan sonra bakın şurada iki işlemcinin ve anakartın üstünde ikisinde ok işareti var. Ok işaretinin olduğu şekilde şöyle yerleştiriyoruz. RAM'lerimizi de takmak için anakartın üzerinde ikinci ve dördüncü slotlar önerilmiş. Şöyle ikinci slotu tık ettiğini gördükten sonra dördüncü slotta da şöyle evet tık ediyor. Ve bu şekilde yerleştirmiş olduk. SSD için burada bir giriş var ve bu plakanın altında bir giriş var. Ancak bu girişe taktığımızda buraya taktığımız ekran kartı X16'dan X8'e düştüğü için ikisi beraber kullanılan dolayı buradaki girişi kullanacağız. Sol tarafa bu şekilde normalde kullanacağım SSD'yi takıyorum. Bunu oturttuktan sonra şöyle şey yaparak yerine yerleştirmiş oluyoruz. Sağ taraftaki yer için de yedekleri alacağım. İçinden yedeklerini alacağım SSD'yi takıyorum. Burada arkadaki soğutma plakalarının jelatinlerini de sökmemiz gerekiyor. Şöyle yaptıktan sonra tekrar soğutucuyu yerine yerleştiriyoruz. Evet. Güzelce sıktıktan sonra kasamızı hazır hale getireceğiz. Sonrasında anakartımızı kasamıza yerleştireceğiz. Kasamız Asus'un TUF Gaming serisinden GT502. Kasamızın iki odası var. Arka tarafta işte güç kaynağı için ve ön tarafta temperli camdan oluşuyor. Üst taraftaki yerlerini çıkartıyoruz. Şimdi ilk önce buraya işlemci soğutucusunu takacağız. Bunun arkasındaki bunlar manyetik olduğu için şöyle kolay bir şekilde çıkartılabiliyorlar. Şöyle vidalarını sökerek 240 milimetrelik buradaki soğutucuyu buraya takacağız. Bizim sıvı soğutucumuzu. Şöyle kolayca çıkardık. Sonrasında sıvı soğutucumuzu kutusundan çıkartalım. Şöyle bu fanlarımız. Şöyle soğutucumuz. Fanlarımızı radyatörümüze yerleştireceğiz. Evet. Fanlarımızı işte egzoz durumunda dışarı havayı dışarı üfleyecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve buradan uzun vidalarla karşına denk gelecek şekilde koyuyoruz. Radyatörümüzü şöyle Kasanın fan yerine yerleştireceğiz. Sonrasında kasanın üst kısmında çıkarttığımız kısma bu radyatörü takacağız. Bunu kasa normalde 380 mm'ye kadar radyatör destekliyor üstte. Ancak bizim radyatörümüz 200, 240 mm olduğu için şöyle ortadan bir yerden taksak yeterli olacaktır. Anakartımızı takmadan önce fanları yerleştirmek istiyorum. Fanlarımızı 3 tanesini buraya, 3 tanesini yan kısma ve bir tanesini arkaya olacak şekilde yerleştireceğiz. Egzoz fanını en son takabiliriz. Ancak alt tarafta takmak zor olabileceği için başlamışken 6 tane fanı buraya takacağım. Bunun için yan camı çıkartıyoruz. Ve yine benzer şekilde aşağı alttaki fan yuvasını açıyoruz. Bu vida çok sıkıldığı için yalama yaptı. Dolayısıyla şu an onu çıkartamıyoruz. Fanlarımızı takamıyoruz. Onun yerine şurada gördüğünüz 3 adet yer var. Bu normalde hard disk takılabilmesi için 3,5 inç, 2,5 inç. Bunları sökeceğiz. Bunların yerine fan takacağız. Onun için de arka kapağı yine benzer şekilde buradan düğmeye basarak çıkartıyoruz. Kolaylıkla. Görüyorsunuz buraların her tarafında toz filtreleri mevcut, manyetik. Şöyle yatıralım. Bunları yerinden sökeceğiz. Evet. Burada bu plakaları söktükten sonra 3 fanı buraya yerleştireceğiz. Dışarıdan soğuk, soğuk havayı içeri almayı sağlayacak. Şöyle fanlarımızı buraya taktıktan sonra içeri hava üfleyecek şekilde şimdi anakartımızı yerleştireceğiz. Anakartımızı yerleştirirken arka yüzdeki çıkartıyoruz. Çıkan vidalarla anakartı yerine oturtacağız.
Anakartı taktıktan sonra şimdi işlemcinin sıvı soğutmasını takacağız. Bunun için daha önceden hazırladığımız kısmı şöyle geçirdikten sonra vidalarını takalım. Sonrasında pompayı yerleştireceğiz. Sıvı soğutucunun arka koruyucusunu çıkartıyoruz. Ve sonra bu şekilde arkadaki yerine yerleştiriyoruz. Ön taraftan da ayaklarını bu şekilde takıyoruz. Evet, vidaları yerine taktıktan sonra şimdi soğutucunun pompasını takacağız. Ama orada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta içerisindeki termal macuna dokunmamamız gerekiyor. Evet, şimdi LCD ekranı takıyoruz. LCD ekran zaten mıknatıslı olduğu için şu şekilde direkt oturuyor yerine. Bu girişi de CPU fan'a takıyoruz. Fanlarımızı Corsair'in Commander XT'sine bağlayarak kontrol edeceğiz renklerini, RGB'sini. Ayrıca LCD ekranının kontrolcüsü de burada, buraya bağladık. Kasanın kendi USB 3.2 bağlantısıyla USB girişlerini buraya bağladık, Type-C'yi. Ve buraya butonları, buraya da USB bağlantılarını yapacağız. Şimdi kasadaki gerekli kabloları bağladıktan sonra sıra geldi son aşamadan bir önceki aşamaya. Güç kaynağını bağlayacağız. Güç kaynağını daha önce açmıştık zaten.
Şöyle bu şekilde bağlantı yapacağız. Evet, şimdi ön taraftan gerekli kablo bağlantılarını yaptık güç kaynağı için. Arkadan da güç kaynağını yerine yerleştirdik ve arkadan bağlayacağız. Evet, şimdi güç kaynağını bağladıktan sonra kablolarla sıra geldi ekran kartını takmaya son aşamada. Bunun için öncelikle buradaki jelatinleri şöyle alalım. Altında kalacak çünkü. Ekranını da şöyle jelatinini çekelim. Evet, ekran kartımız yaklaşık 3-4 slotu bir yer <laughs> kaplayacağı için bunu böyle şuradan açarak 3 slotluk yer açtıktan sonra ekran kartı için 4 slotluk pardon. Şöyle şeyi çevirelim. Burada yer alan PCI bağlantısını da çıkartıp düğmeye bastık. Evet, ekran kartını da taktık. Ancak ekran kartını takarken şöyle bir sorunla karşılaştık. Ekran kartı tam şu noktada kasaya dayandı ve böyle bayağı zorlayıp kasayı çekerek o şekilde anca sokabildik. Biraz da anakarta zarar verme riski de oldu. Ama şu an bağladık. Sağlam da duruyor. Bu şekilde tamamlamış olduk kasamızı. Şimdi monitörümüzü açacağız. Monitörümüze bakacağız. Evet, monitörümüzü kutusundan çıkardık. Monitörümüz 32 inç Asus ROG Swift PG32UQR modeli. Kutusundan çıkardığımızda kılavuzu, calibration test, renk testini koymuşlar. Bu şekilde büyükçe bir adaptörü var. Laptop adaptörü gibi. Ve şöyle bir kutu çıkıyor içinden. Bu kutunun içeriğinde de böyle Asus'tan gelen Welcome to the Republic of Gamers Community diyor. Bir yazı göndermişler. Ve içerisinde etiketler, ayakları bağlamak için vidalar ve bir HDMI, bir DisplayPort, güç kablosu ve USB hub olarak kullanmak için USB kablosu var. Şöyle geri koyalım. İlk açtığımızda burada hemen ayak dikkatimizi çekiyor. Burayı da güzelce böyle yapmışlar. Ayak bu şekilde gayet güzel ve geniş, kaliteli, ağır bir ayak var.
Ve monitörümüzü açıyorum. Sistemimizi kurduk. Monitörümüzü de kutusundan çıkartıp kurulumunu yaptık. Şimdi sırada Windows kurulumu, driverlar ve Microsoft Flight Simulator'ın kurulumu var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Uçuşlarımızda ve sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.